FOÇA'DA esnaflar 2015 yılında Ege Üniversitesi kampüsünde çıkan kavgada PKK terör örgütü yandaşları tarafından bıçaklanarak şehit edilen Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu unutmadı sevgili seyirciler. Çakıroğlu vefatının 6. yıl dönümünde yapılan lokma hayrıyla anıldı.
Ülkü Ocakları Ege Üniversitesi sorumlusu da olan 24 yaşındaki Fırat Yılmaz Çakıroğlu, Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü 4. sınıf öğrencisiydi. 20 Şubat 2015 tarihinde PKK yandaşları tarafından bıçaklanarak şehit edilmişti. Çakıroğlu'nun vefatının 6. yıl dönümünde Foça Belediyesi Milliyetçi Hareket Partili eski meclis üyesi de olan esnaf Taner Acar'ın öncülüğünde bir araya gelen bazı esnaflar lokma hayrı yaptı. Reha Midilli Sahil Caddesi üzerinde dağıtılan lokmaya vatandaşlar Çakıroğlu'nu rahmetle anarak ve dualarla katıldı.
Abim.
Taner Acar, inandığı değerler uğruna canını veren şehit olan Çakıroğlu'nu asla unutmayacaklarını söyledi.
Ege Üniversitesi'nde PKK'lı teröristlerce öldürülen, bu vatan için bizim şehit olarak inandığımız Çakıroğlu kardeşimizin lokmasını birkaç esnaf olarak hep beraber Foça'da döküyoruz. Bu uğurda, bu inandığı değerler uğruna canını veren Fırat Çakıroğlu'nu asla unutmadık, asla unutmayacağız. Her zaman bıraktığı izi de sonuna kadar hepimiz götüreceğiz.